Orayı düzeltebilir miyim?
Ha? Sen devam et kanka baştan.
Evet, o zaman baştan başlayalım. Sis farlarını opsiyon olarak alabiliyoruz. Çift J var. J far var. Ya hep gitti abi.
<laughs> J L E D var.
Çift J L E D far. Ya kanka U'ya alıştık ya hep.
<laughs> U L E D.
<laughs> Hep U L E D'e alıştık ya.
Herkese selam. Yine güneşli bir pazar günü daha denk getirdik. Ve bugün golf çekiyoruz. Ömer'in golfünü. Öncelikle hoş geldin. Hiç tanışmamış gibi, <laughs> görüşmemiş gibi.
Hoş bulduk, merhaba. <laughs> Merhaba, merhaba.
Arkadaşlar golf çekiyoruz ama bu golf biraz farklı. G T D oradan okunuyor mu bilmiyorum da Türkiye'de tek olur kendileri. Biraz farklı bir makina. Ömer'in aracı. Ne kadardır sende Ömer bu araç?
Ortalama dört ay. dört aydır benle.
dört aya yeni ama farklı bir şey ya. Değil mi?
Farklı, tadı farklı.
Şimdi arkadaşlar bunun esprisi şu. Türkiye'de tek diyoruz. Neden tek? Çünkü G T D yani G T I'ın dizel versiyonu. Bu araç stok haliyle yani fabrika çıkışı haliyle yüz seksen beygirlik bir araç. Ama Ömer durmamış, <laughs> rahat durmamış, rahat batmış.
Tabii ki de.
Bunu yazılımlamış arkadaşlar, iki yüz otuz beygire çıkarmış. Bu araç Türkiye pazarına hiç verilmedi değil mi?
Hiç verilmedi.
Yani Golf yedinin tarihinden beri hiç satılmadı.
Türkiye'de satılmadı. G T I ve R dışında G T'de satılmadı.
Sen de bunu zaten yurt dışından getirttin özel olarak.
Evet.
Arkadaşlar esprisi tek olmasının sebebi dediğimiz gibi hiç satılmamış olması. Zaten sarı sayfalara da girdiğinizde orada G T D kategorisinde ilan göremeyeceksiniz.
Yok.
Yok çünkü, o yüzden tek, yani rahatlıkla bunu söyleyebiliyoruz. Zaten Türkçe inceleme olarak da yine YouTube'da da tek olacak. Şu anda hani siz izliyorsunuz tek yani, başka yok arkadaşlar. Önünden böyle biraz başlayalım Ömer. Ne farklılıkları var? Zaten tampon G T D.
G T'de. Mesela sis farlarını opsiyon olarak alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, çift J U L E D var. Tamponda sis farı opsiyon. Çift J
Normalde G T I'de olmuyor değil mi o sis farı?
e, o opsiyon. G T I'ye de alabiliyorsun.
Heh. Boş geliyor orası.
Boş geliyor, oraya disk havalandırması yapıyor da bir hükmü yok.
Hmm. Evet. Sende sis var yerinde.
Sis var. Çift J farımız var. Uzun far adaptifli. Mesela belirli bir mesafede önümüzde araba olduğu zaman uzunlar direkt sağa sola yayılıyor.
Evet, farklı bir işleyişi var zaten o merceklerin.
Çalışma sistemi de farklı.
Onu yine ben göstereceğim arkadaşlara.
Ara mesafe ölçerimiz var. E, yaya algılıyor. Acil durumlarda kendi otomatikman duruyor.
Bu opsiyonlar yedi R'da yok değil mi?
Hepsi istek.
Değil mi? Opsiyon olarak veriyorlar.
Hepsi istek. Tabii tabii. Bu hani arkası boş oluyor.
Hı hı.
Yeni tip amblem oluyor ama
Ya bu logonun içi dolu.
bu dolu. Dolu, sensörlerle dolu.
Sensörlerle dolu değil mi?
Mesela aynada üç tane sensörümüz var.
Hı hı.
İşte çarpışma önleyici, yine yaya algılama. Bir tek güvenliği panjurdaki armada bırakmamış yani.
Evet.
Aynada da var.
Rengimiz ne geçiyor?
Black Rubin diye geçiyor. Türkiye tabirimiz patlıcan moru.
<laughs> Çok tatlı bir rengi var ya. Gece siyah, gündüz böyle koyu bordo mor gibi.
Gece siyah, gün sabah olduğunda bordo.
<laughs> Güneşin açısına göre değişiyor.
Açıya göre değişiyor.
Şimdi zaten şu her şeyi anlatıyor ya.
Karanlıkta lacivert. Tabii.
Yani buradaki logo her şeyi anlatıyor arkadaşlar. Az sonra yolda da göreceğiz performansını. Yani dizelin iki yüz otuz beygir arkadaşlar. beş yüz Newton metre torkumuz var. Bence çok güzel bir tork. Bir de şu çift J dedik ya az önce. Aktif olarak yanıyor bunlar. Onun da agresif bir görüntüsü var. Araca kattığı çok tatlı bir görüntüsü var. Bir kaputu açalım mı Ömer? Bir gösterelim motoru.
Açalım.
O doluluğu. Araç çünkü iki sıfır T D I arkadaşlar. Yani iki bin litrelik dizel bir motor var üstünde. Şöyle kaldıralım. Yine Golf'lerde olduğu gibi burada bir amortisörümüz var. Çubukla mubukla uğraşmıyoruz. Burası dolu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boş yer yok denecek kadar az. iki bin litrelik bir hacim var. Kapak gelmiyor değil mi?
Yok. iki bin dizel Passat'ta da yok.
Hiç G T D'de. Hı hı.
Arteon'da da o kapak yok.
Açık. Yani bunu, buna yapılacak kapak zaten böyle olur herhalde. Büyük bir motorumuz var. Bir de motor çalıştığında bir ses var Ömer, istop ederken. O sesi bir dinletelim mi?
Olur.
Böyle bir hava emiş sesi geliyor arkadaşlar. Ya diyorsunuz ki bu ne böyle? Hani çok farklı. Bakın mikrofonumu hemen motora tutayım. İstop ederken ki sese dikkat edin. Çuf diye o kadar güzel bir ses çıkıyor ki arkadaşlar. O her istop ettiğinizde mutlu oluyorsunuz yani. Sen dikkat ediyorsun değil mi o sese her istop ettiğinde?
Tabii ki de. Tabii ki de.
Çok güzel bir ses çıkıyor. Bahsedecek zaten çok bir şey yok arkadaşlar. iki litre motor farkı bu. Onun dışında araç direkt bir altı T D I Golf altyapısına sahip. Yani aslında normal Golf'ler neyse altyapı olarak bu da o.
Doğru.
Sadece onun üstündeki motor değişik yani ve G T D olması. Kaputumuzu kapatıp yan taraftan devam edelim. Şimdi jantları sen değişmiştin değil mi Ömer?
Evet, on dokuz on sekize düşürdüm. Hani Samsun'da düzgün bir yol yok.
Evet.
Ondan dolayı konfor için.
Konfor için. Doğru. Yay alçak çünkü araç.
H R marka Alman malı.
Onu da yurt dışı. Her şey kalite diyorsun yani.
Evet.
Evet, e, jantlarımız peki orijinal G T D jantı olarak mı geçiyor?
Club Sport diye geçiyor, evet.
Aha.
Club Sport jantı.
Direkt bu aracın kendi jantı aslında.
Evet, evet.
Burada yaptığım bir değişiklik ayna kapakları.
Evet, karbon kapak aldım yurt dışında.
Ya kendin yaptın mı diye demiyorum artık, komple yurt dışı paket arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Her şey dışarıdan gelmiş. O da güzel bir görüntü kazandırmış. Yani ben buradayım diyor şöyle uzaktan baksam bile. Çünkü ben aracı ilk gördüğümde bu karbon kapaklar gözüme ilişti arkadaşlar. O güzel olmuş. Bu arada kaplamada değil, değil mi?
Değil, değil.
Direkt karbon. O da çok hoş.
Direkt karbon.
Bir sunroofumuz var arkadaşlar. Şöyle biz açtık belli olsun diye. İçeride şimdi şöyle bir olay var. Bunun tavanını Ömer kaplatmış. Alkantra'ya kaplatmış.
Evet.
Ve o kadar güzel bir dokusu var ki bir derinliği var. Bastığınız zaman şöyle içeri giriyor. Sadece kumaş değil yani. Onu daha sonra göstereceğiz. Çok güzel bir görüntü yakalamış içeride. Şöyle hatta, e, içinden incelemeye başlamadan önce Arkasına bir bakalım. Arkadaki farklılıklara. Burada en belirgin iki fark. Şimdi siz bu parçaları kendiniz alıp takıyorsunuz.
Tabii sonradan takılma.
Aynen. Bu orijinal arkadaşlar. Buradaki bir flap mi deniyor bunlara? Bir adı vardı bunların da.
Rüzgarlı kayağı diye geçiyor Türkiye tabirimiz.
Hı hı.
Golf G T I'lerde, Golf R'larda, G T D'lerde olur. İşte sitelerden herkes bunları sonradan yapıyor. Orijinali bu.
Silikonla <laughs> asıyor değil mi?
Silikonla devam. Evet.
Golf yedi buçuk olduğu için arkadaşlar, yedi buçuktaki stoplarımız var. L E D nokta nokta yanan. Bunlar da araçtaki orijinal şeyler. Farklı olan detay şu: difüzörümüz G T D difüzörü.
Doğru.
Böyle biraz iç, yandan baktığınız zaman içeride kalıyor. Yani şöyle içeri giren bir tasarımı var. Egzozumuz da bakın ben üstten bakarken göremiyorum. Şu açıya geldiğimde görebiliyorum. Bu G T I'de var mı? Yoksa ikisinde de var.
Evet. İkisinde de var.
Aha.
G T I'de sadece çift çıkış var.
Hmm, anladım.
Tek egzoz ucu çift çıkış.
Anladım, anladım. Bunda direkt tek egzoz ama ikisi de ayrı ayrı çıkış.
Evet.
Ee, egzozda sanırım sen orijinalinin dışına çıkmadın. Kumanda, mumanda, Varex vesaire oynamadın.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Zaten sesi de yok arkadaşlar. Öyle hani bastığınız zaman motordan tamam bir emiş sesi geliyor ama onun haricinde bir bağırma, çatara patara gibi bir olay yok. Güzel sleeper dediğimiz güzel bir araç yani. O yüzden hoşuma gitti. Hani dışıyla böyle çok aşırı modifiye edilmemiş güzel tatlı bir Golf.
Tatlı, orijinal, her şeyine sadık kalınarak
Aynen. Ufaktan bir şöyle içine geçelim.
yapıldı.
Şurada bir sensör gözüme çarptı. Tam olarak arkadaşlar şurada. Bu, e, yani geri yanaşırken değil de sanki farklı bir işlevi varmış gibi. Onu Heh, aynen.
üç yüz altmış derece sensör var. Araçta otomatik park var. Düğmeye basıyorsunuz. Kendine park yeri ayarlıyor.
Şey, direksiyonu kendini çeviriyor ha.
Kendi çeviriyor, evet.
Hiç böyle tribe girmiyor mu onu fark ederken?
Giriyorum.
Ben korkarım ya.
Giriyorum. Biz Türk şoförüz.
Oh.
Biz kendimiz çekeceğiz.
<laughs> Her an böyle el direksiyonunda. Ben kullanmazdım onu da güvenip de ya.
Tabii tabii. Yok. Güvenip de kullanmıyorum.
Vallahi. Şimdi arkadaşlar şöyle araçta Keyless Go dediğimiz olay var. Anahtarını da bu arada göstereyim. Bu klasik Golf anahtarı arkadaşlar. Yani herhangi bir üstünde bir G T D logosu vesaire yok. Normal bildiğimiz Golf'ün yedinin anahtarı. Keyless Go dediğimiz olay da şu. Bakın anahtar bende. Yaklaşıyorum. Elimi içeri soktuğum zaman algılıyor ve açıyor. Kapattım. Elimi çektim. Heh, üstüne dokunduğum zaman kilitliyor. Aynen, ama içeri elinizi sokarsanız açıyor. Bak. Harbiden bak çok güzel bir şey. Bu tuş olayı yok ya. Direkt kendisini yapması güzel bir şey. Elimizi soktuk, açtık arabayı. Şöyle içine doğru geçiyoruz. Şimdi aracın koltukları altıgen, bu arı peteği mi diyorlar ona? Hani baklava deseni değil de böyle bir arı peteği deseni var arkadaşlar. Bu koltukları sonradan değiştin mi sen Ömer, yoksa hep G T D'nin kendi koltukları?
Orijinal. Kendi koltuğu.
Evet, ayrı bir havası var. Yanal destekleri gerçekten çok güzel. Bayağı çıkıntılı yani şöyle. Direksiyondan biraz bahsedeyim.
Direksiyonumuz G T D direksiyonu doğal olarak ve çok hoş bir tasarıma sahip. Şöyle önümüzü kapatalım. Saygımızdan G T D'ye. Burada bir G T D logomuz var. Bu insanı gaza getirir bu arada. <laughs> Bunu görmek arabaya bindiğinde bir gaza getirir seni. Tavanı komple Ömer Alcantara kaplamış. Böyle çok güzel bir dokusu var. Bahsetmiştik bundan. Şöyle yani yumuşaklığı var. Hani eliniz böyle içeri giriyor. Yumuşak bir doku var. Ve çok tatlı olmuş. Aracın içi genel olarak siyah renklere hakim ya. Bu da güzel. Önceden neydi peki Ömer bunun rengi?
Siyah kumaş.
He, düz kumaştı.
Düz kumaştı, evet.
Sen Alcantara'ya çevirdin. Ömer sen de yanıma gel kanka. Beraber inceleyelim. Hop buradasın. <laughs> Şimdi Ömer'le beraber anlatalım arkadaşlar size içine. Bir kere hayalet ekranımız farklı. Yani yurt dışı versiyonlarında muhtemelen daha geniş tutulmuş, daha büyük bir hayalet ekranımız var. Buradaki na-, e, multimedya sistemimizin de çok enteresan özellikleri var. Yani bu B M W gruplarında rastlanılan bir elle kontrol olayı var ya.
Next yüz gibi bu da kendi orijinal ekranı.
Aynen. Aynen. Mesela şöyle arkadaşlar, bunu açtığımızda bakın şimdi kadranımız geldi, ekranımız geldi, multimedya sistemimiz. Ortada yeşil bir çizgi var. Ben elimi şöyle yaparsam müzik değişiyor. Bakın. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Alttaki yeşil çizgi kayıyor ve müzik değişiyor arkadaşlar. Farklı farklı böyle elinizle giderken hani uğraşmak yerine yolda gidiyorsunuz. Şöyle yaptığınızda bir sonraki müziğe geçiyor. Bunun sensörünü acaba nereye gizlemişler? O da hmm, siyahın içerisinde değil mi?
Şu alt kısımda. Şu kısım. Evet.
O da güzel bir olay. Buralar tamamen Golf'le aynı arkadaşlar. Herhangi bir farklılık yok. Şöyle kapatalım da telif yemeyelim sonra. Burada siz sürücü koltuğunda otururken en çok gözünüze çarpan şey zaten buradaki kadranınız oluyor. Ömer bunu, e, V A C nokta com dediğimiz V A C, e, gizli özellikleriyle üç yüz yirmilik kadrandan iki yüz seksene düşürmüş. Herkes üç yüz yirmi <laughs> yaptığı için Ömer farklı olsun istemiş. Gördüğünüz gibi burada iki yüz seksen gösteren bir kadranımız var. Ortasında navigasyon açabiliyorsunuz. Şu an sizin araba gördüğünüz yerde yolda giderken navigasyon açıyor. Orada size harita görüntüsü veriyor. Ben seviyorum bu yeni nesil kadranları. Çünkü her işini oradan görebiliyorsun. Hava sıcaklığından saatine, yağ sıcaklığı, yakıt vesaire hepsi elektronik tek bir ekranda ve bu benim hoşuma gidiyor. Bu kadranımızın farklılıkları dışında normal Golf'lere opsiyon olarak eklenilen birkaç özelliğimiz daha var. Az önce Ömer dışarıda bahsetmişti. Otomatik park özelliğimiz. Bunu burada açıp kapatabileceğimiz bir tuş bulunuyor.
Bunların dışında burada sensörlerimiz toplanmış aynanın hemen üzerinde. Burada tabela okuyucumuz da var. Yani siz yolda giderken sağda solda bulunan hız tabelalarını araç okuyor ve size ekranda burada elli ile git, burada yetmiş ile git diye söylüyor. Bu arada ayna orijinal mi Ömer?
Orijinal.
Çok tatlı bir tasarımı var. Hani çerçevesiz. Çok güzel olmuş. Normalde tuşlu oluyor ya çerçeveli.
Evet, karartması.
Aynen, bu çok tatlı bir ayna olmuş. Otomatik uzun far asistanımız var. Yani bu neye yarıyor? Siz uzun yolda gidiyorsunuz. Gece vakti uzunlarınız yanıyor. Sürekli burayı kontrol etmenize gerek kalmıyor, açıp kapatmanıza. Araç kendi sensörlerinden karşıdan gelen bir otomobil farı gördüğü zaman uzun farları otomatik kapatıyor ve araç geçince tekrar uzun farlarını açıyor. Bir de şöyle bir olay daha var. Onun dışında araçtaki çift J L E D'in özelliklerinden birisi gelen araca göre o mercekler konumlarını değiştirerek aracın gözüne almadan uzunlarını yakmaya da devam edebiliyor. Yani böyle de bir fonksiyonu var. Mercekler bildiğiniz içeride böyle oynuyor, yani karşıdaki aracın açısına göre değişiyor. Şu tasarımı da ben çok seviyorum. Yani yuvarlak direksiyon olayını böyle çok tatlı. Ama bu direksiyon bir şey istiyor. Alkantara kaplama <laughs> istiyor Ömer, söyleyeyim yani.
Karbon yapasım var da karbonluk kesim yok içinde.
Değil mi? Şuralar böyle altlar karbon.
Evet.
Şuralar karbon. Buralarda siyah alkantara tavanla da uyumlu olur. Çok tatlı olur eminim yani. Bagajından falan bahsedeceğiz ama pek de bahsetmeye bence gerek yok arkadaşlar. Hani klasik Golf. Yani yüzlerce inceleme videosu mevcut internette. Ama yine de gösterelim bu ufaktan. Yani orada bir sohbet olsun diye onu da size gösterelim.
Gösterelim.
Teknik veri olarak araç stok haliyle, orijinal haliyle yüz seksen beygirlik bir araç. Ağırlık olarak da yanlış hatırlamıyorsam bir buçuk ton bandında gelen bir araç. Torku yazılımlı olduğu için beş yüz Newton metreye çıkmış.
beş yüz, beş yüz, beş yüz.
Ayrı kategorilerde, yani <laughs> ayrı klasmanlarda arkadaşlar. Bagajımız klasik V A G grubundaki gibi buradan logodan açılıyor. Şöyle tam beceremedim. Gördüğünüz gibi klasik Golf bagajı. Yani herhangi bir farklı olan bir şey. Bagajımız klasik bir bagaj arkadaşlar. Yani bagaj hacmi aynı. Herhangi bir farklılık yok. Orta kısımda bulunan bagaja arkada oturanların ulaşabileceği bir, e, kol dayamanın oradan bir göz var. Onu da kapağını buradan görüyorsunuz. Başka da bir olay yok. Hazır ışıkları yanmışken şöyle gösterelim. Bunun orijinalinin yanışı da farklı oluyor. Ben çakmasını çok görüyorum trafikte.
Evet.
Bakın ne kadar nizami, güzel, eşit yanıyor arkadaşlar. Alacaksanız orijinalini alın lütfen. Gidip Çin'den almayın arkadaşlar. Sonra bu sönüyor. Bu parlak yanıyor. <laughs> Bu sönüyor. Böyle garip bir şey çıkıyor ortaya.
Sinyalin yanması bile farklı.
<laughs> Aynen, aynen. Sinyal farklı yanıyor. E o zaman Ömer ufaktan yola çıkalım.
Evet.
Bir de şöyle gidişine falan bakalım nasıl gidiyor diye. Hadi yolda görüşürüz o zaman.
Şimdi yola çıktık. Şu an Türkiye'de tek olan bir aracı trafikte <laughs> sürmenin haklı gururunu yaşıyorum. Yani çok gerçekten egzotik bir araç. Yani Türkiye'de olmayan Golf'ün bir versiyonu. Sadece yurt dışında satılan ve bu Türkiye'de olmasına rağmen de bu kadar temizlikte olan bir araç değil mi Ömer aslında? Hani
Doğru. Ben böyle temizlik hastasıyım biraz.
evet, her yeri o kadar güzel ki arkadaşlar. Zaten az önce size gösterdik böyle ara ara çekimlerini. Benim en çok hoşuma giden şey direksiyonu oldu. Yani şu direksiyondaki G T D yazısı o o kadar sizi motive <laughs> ediyor ki sürerken. Çok hoşuma gitti. Yine koltuklarımız da farklı. Bunları baklava dilimli olarak geçiyor sanırım Ömer.
Doğru.
Değil mi? Çok hoş tasarımlara.
Yarı süet, yarı deri koltuk.
Yani normal Golf'lerde göremeyeceğimiz versiyonda bir koltuk bu.
Yani Recaro koltuk.
Evet, gerçekten çok hoş bir tasarım var. Bu arada aracın hayalet kadranı ve ekranı da çok büyük arkadaşlar. Türkiye'deki versiyonlarda benim bildiğim kadarıyla bu kadar büyük bir hayalet ekrana yer verilmiyor. Bu kadar büyük şekilde olmuyor. O yüzden bu da gerçekten size çok güzel bir hissiyat veriyor. Tabii Ömer bunu e, V A G yazılımıyla üç yüz yirmiden iki yüz seksene düşürmüş. Herkes de moda şimdi biliyorsun. Sen zaten söylemiştin. Herkes üç yüz yirmiye açtırıyor hayalet kadranlarını. Ömer daha çok bu aracın e, G T D olarak kalmasını istemiş. Yani R tasarımlarına sahip olmamasını, G T D haliyle bırakmak istemiş. Bunlar da gerçekten çok güzel olmuş. Aracın size az önce de bahsettik, e, gücünü. Yani stok haliyle, orijinal haliyle yüz seksen beygirlik dizel bir araç bu arkadaşlar. Ömer bunu yazılımlamış, chip tuning'e girmiş ve iki yüz otuz beygirlere kadar çıkartmış şu anda. Şimdi dizel bir araçtaki iki yüz otuz beygir gerçekten çok farklı bir güç. Yani şöyle bakın, şu an altıda gidiyoruz. Normal moddayız. Ben gaza bastığım anda araç kendisini düşürüp direkt olarak gazı yapıştıracak.
Şu an yüz ondayız mesela. Yani beş yüz Newton metrelik bir tork var araçta. Bu torku gerçekten Golf, e, darbesini güzel emiyor. Hani gazladığınız zaman sizi böyle içeride dövmüyor araba ama güzel de bir şekilde ivmelenip hızlanıyor arkadaşlar. O da gerçekten ayrı hoş. Yani Golf'ün kalitesi diyelim buna. beş yüz Newton metre torku B klasmanındaki bir araca koysan içeride dayak yerdin arabadan gaza bastığında. Yani kafanı vururdu arkaya. Bu çok tatlı olmuş. Ayarları çok güzel olmuş. Peki Ömer, G T D'yi herkes bilmiyor.
Doğru.
Yani genelde biz G T I'ye alışığız, R'a alışığız. Nasıl tepkiler alıyorsun G T D ile?
İlk sordu, hani dışarıdan bana sorulduğunda araba bir altı mı?
Değil mi?
bir altı dizel mi?
Evet.
iki bin motor deyince adam bir şaşırıyor hani ne alaka böyle bir araba var mıymış diyor Türkiye'de hani.
Evet. Halbuki yok. Ya bunu sen yurt dışından getirttirdin.
Yok.
Yani onun da verdiği bir bence güzel bir moral vardır ya Türkiye'de tek olmanın. Değil mi?
Tatmin ediyor.
Hani ben, ben mutlu uyurdum arkadaşlar akşam.
Ta- tatmin ediyor.
Türkiye'de tek bir aracı sahibi. Şimdi Türkiye'de tek tek diyorum da bu böyle şey değil. İşte arabaya jant koydum, bastım, Türkiye'de tek olduğu olayı değil. Bu araç e, iç doluluk olarak da Golf R'lardan daha dolu bir araç. Opsiyon olarak. Yani motorunu geçtim. Opsiyonlarıyla Golf yedilerden daha dolu bir araç. E, bir de G T D, yani G T I'ın, bildiğimiz Golf G T I'ın dizel versiyonu olması sebebiyle Türkiye'de tek. Satışı yok. Ee, sarı sayfalarda başka bulamazsınız. İlanda öyle bir kategori yok. Bambaşka bir dünya aslında bu. Yine şöyle virajlardaki hissiyatından ve yolda gidişinden bahsedecek olursak Golf'ten çok da farklı değil. Sebebi de Golf'le aynı altyapıyı kullanıyor. Yani birebir aslında Golf'ün bir altı olan versiyonlarla aynı aktarım organlarına sahip. Golf'ün kendisi de rigid bir araç olduğu için, hani yol tutuşu vesaire güzel olduğu için çok da bir geliştirmeye gerek duymamışlar yani G T D'de. Hani bizim motoru yüklememiz normal haliyle de yeter demiş aslında adamlar. Ekstra bir şeye ihtiyaç duymamışlar. Yani beş yüz Newton metre tork güzel bir şey Ömer ya.
Tatmin ediyor.
<laughs> İyi bir tork.
Tatmin ediyor.
Yani biliyorsun pick-up'larda falan olur bu tork normalde. Böyle hatchback bir otomobilde bu tork bence çok güzel. Araçta e, neydi kullandığın yayların markası?
T R.
H R, Alman malı.
Alman malı.
Ona şu an dikkat ediyorum da ya salınımı güzel. E, sert, Ömer bana sert olduğunu söyledi de bence çok da sert değil. Hani güzel bir şeyi var, salınımı var. Şimdi bayır çıkıyoruz. Biliyorsunuz dizel araçlar bayırlardaki performansıyla ünlüdür arkadaşlar. doksan beygirlik bir dizel araç bile bayırda gayet çeker. Bakalım iki yüz otuz beygir nasıl çekiyor.
Soldaki aracı yakaladık şu anda direkt. Arkamızdan basıp gelen aracı. Modlar arasında geçiş yaptığımızda performans ne kadar değişiyor Ömer?
Tepkimeler fark ettiriyor.
Pedal tepkimesi değil mi?
Evet. Tepkimeler fark ediyor.
Şöyle bakalım hemen neredeydi mod tuşumuz? Sen oradan al Ömer, ben yola bakayım.
Sport'ta şu anda.
Evet, hiç gazda ayağımı oynatmadım. Direkt devir bir yükseldi. Tabii. Güzel bir fark var arada.
Ve vites atmadan sport attığında direkt araba şanzıman olarak sporta geçiyor.
Bu arada e, arkadaşlar şanzıman demişken Ömer aklıma geldi. Araçtaki şanzıman e, yağlı şanzıman. Yağlı D S G denilen şanzımandı. Bu da sadece Amerika pazarına sunulmuş olan bir özellik. Yani Türkiye'deki o bizim bildiğimiz kronik sıkıntılı D S G'ler, e, hidrolik D S G'ler. Bu onun iyileştirilmiş versiyonu yağlı olarak. Yani Almanya'da üretilmiş ama Türk pazarına değil Amerika pazarına pazarlanan D S G şanzımanlar. O yüzden gücü de gerçekten tatminkar bir seviyede. Yani aktarımın o geçiş hızı, dayanıklılığı gerçekten güzel bir seviyede. Bu da gerçekten güzel olmuş. Zaten aracın içinin Golf yediden birçok farkı var. İşte bahsetmiş olduğum ekran, hayalet ekran, şanzımanı. Bunların hepsi ben Türkiye'nin değilim diyor size. Ben farklı bir Golf'üm diye bağırıyor. Direksiyonu zaten bence R direksiyondan daha güzel. Yani şu G T D yazısı beni daha çok cezbetti. Yani R logosundansa.
Millet hep alışmış hani sökmüş bir dört arabaya G T I direksiyon simidi takmaya.
Değil mi? Aynen. Aynen. Aynen.
Bunda o orijinal.
Gerçekten çok güzel. Hani benim stok bir Golf'üm olsa mesela yapmak istesem ben G T D'ye çevirirdim.
Yani
Direksiyonu falan G T D alırdım. Bir de şu var değil mi Ömer? Sen buna parça getirmek istediğinde Türkiye'de bulamıyorsun sanırım.
bulamıyorum. Servis bile en aşağı on beş gün diyor.
Değil mi? Yurt dışından çekiyorlar.
Yurt dışından geliyor.
Ya o da artık bu güzelliğin şeyi olsun. Dikeni olsun yani bu gülün.
Evet.
Gerçekten güzel ya. Tavanı mavanı farklı. Bu ne? Deri değil mi?
Alcantara.
Evet. Komple böyle miydi sen aldığın zaman? Sen mi kaplattın yoksa?
Ben kaplattım. O normal kumaş döşemeyi ben sevmiyorum.
Evet.
Gittim bunları kaplayın dedim.
Güzel olmuş. Gerçekten hoş yani. Siyah tavanı ben seviyorum arkadaşlar. Bir de şöyle yumuşak bir dokusu var bunun. Hani boş değil.
Bu piyasadaki en üst seviye olan Alcantara.
O yüzden bir yumuşak derinliği var değil mi?
Evet, derinlik ondan dolayı var.
Yalıtıma da etki eder bence.
Etki ediyor.
Güzel. Hoş olmuş.
Ondan ötürü mesela şu anda şuradaki dyno kapakları oturmuyor yerine. O kapaklar sipariş edildi. Orijinal yine servisten.
Evet.
E, cam direk döşemesiyle beraber gelecek.
Evet.
Onlara da müdahale edeceğim kaplayarak.
Ha, anladım. Ya güzel bir araç Ömer. İnşallah uzun zaman kullanırsın diyeceğim de sen böyle egzotik arabaları sevdiğin için muhtemelen değişeceksin <laughs> ileride buna.
Değişirim. Değişirim.
O zamanki araban da eminim yine bunun gibi egzotik güzel bir şey olur.
Sürpriz bir şey gelecek Allah nasip ederse.
Allah. Ya çok keyifli bir araç. Ya şu gaz pedalındaki beş yüz Newton metre bastığım zaman şu an arkadaşlar Ömer'in kafa oynuyor yandan. Çok tatminkar bir şey ya. Yapıştırdım mı baksana uzayışa. Hani Golf'ün o rigidliğiyle gücü birleştirmişler. Sen içeride konforlusun. Araç da güzel bir şekilde uzuyor yani. O yüzden sevdim yani. Güzel.
Benim bu arabada gözüme çarpan hani şu duruşta hani dışarıdan bakıyorlar hani Golf'ta hani. Ama bu arabada şey var böyle. Spor takım elbise giymişsin, düğüne gidiyormuşsun, hazırlıklıyım gibi çıkıyor.
Ha.
O çok hoşuma gidiyor benim.
Ya sleeper bir araç gibi gözüküyor dışarıdan. Normal Golf gibi gözüküyor. Çünkü bak R'da öyle bir şey yok. Bağırıyor. Azıcık arabadan anlayan adam der ki bu araç R, farklı yani. Fren disklerinden, balatalarından, işte e, kitinden. Tamam bunun da bir body kiti var G T D ama insanlar G T D'ye alışık olmadığı için, Türkiye'de olmadığı için bilemiyorlar ne olduğunu. Ya az bir şey sana biri gaz basınca senin şu pedala şöyle yapman <laughs> yetiyor yani.
Tatmin ediyor.
Müthiş bir hızlanması var. Hiç süre aldın mı peki?
Hiç almadım, denemedim.
Yani tahmin ediyorum ki sıfır yüzü şu anda bu aracın beş saniye falandır.
altı altı buçuk arasıdır tahminimce.
Hmm, o da ağırlıktan belki biraz.
Ağırlıktan e, bu araç Türkiye versiyon Golf'ler bin yüz bin iki yüz kilo civarında. Bu araba bin dört yüz elli kilo.
Aa, daha ağır değil mi?
Daha ağır bu araba.
Dış pazara verince malzemeyi de herhalde sağlam <laughs> kullanmışlar.
Evet. Evet, evet. Hani bugün bir B sekiz Passat'ın kapısıyla daha ağır buna, bunun kapısı. Daha kıyasla daha ağır bu.
Değil mi?
Evet, daha tok. Kapıyı kapatınca o kapının o tokluk sesi bile farklı.
Evet. Değil mi? Yani zaten araç farklıyım diyor ya duruşundan. Türkiye'nin değilim diyor ben yani. Evet Ömer, aracını bizle paylaşmış olduğun için teşekkür ediyorum. Başka araçlarla beraber muhtemelen ilerleyen zamanda Ömer'le yine incelemeler yaparız arkadaşlar. Yine tanıtırız. Abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için önemli. Sürekli hatırlatıyoruz. Abone sayımız da güzel artıyor bu arada. Yani destekleriniz güzel. Onun için de teşekkür ediyoruz. Yine önümüz hafta pazar günü başka çok özel bir aracımız var. Yine o da Ömer'in araçlarından bir tanesi. Onu da inceleyeceğiz. Kendinize şimdilik iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.